Neyin nesiydi? Ya siz ne utanmaz adamsınız ya. Nasıl bunları konuşuyorsun? Bütün bunlar olacak. Biz hala
Ve e, bu yine yolculuğumuzda bize destek veren tüm e, sponsorluk hattımız Jäger, Brit ve Nardone'ye teşekkür ediyoruz. Ve e, çok güzel işbirliği içinde olduğumuz Amway Türkiye yönetimine teşekkür ediyoruz. Amway Avrupa yönetimine teşekkür ediyoruz. Ve
bunları izleyeceğiz. Yok öyle şey ya. Yok öyle şey. İnlerine gireceğiz, inlerine.
Açtım kapılarımı, gir içeri, gör parklarımı, bahçelerimi anlat. Ben büyük harflerden ürktüm. Ben anlamam toptan tüfekten, ben anlamam taştan yürekten, anlamam akıntıya kürekten. Bunları boş ver, ne haber aşktan. Ben anlamam toptan tüfekten, ben anlamam taştan yürekten, anlamam akıntıya kürekten. Bunları boş ver, ne haber aşktan.